Pasaportunuz var. Bilet alacak paranız da var. Ama yine de dünyada ayak basmanızın neredeyse imkansız olduğu bir yer var. Dünyanın en güçlü ülkeleri bir araya gelmiş ve koskoca bir kıtayı resmen kilit altına almış. İşte o yer. Gizemlerle dolu Antarktika. Eğer internette biraz gezindiyseniz, bu teorilere mutlaka denk gelmişsinizdir. Neden bu buzla kaplı devasa kara parçası bu kadar sıkı bir şekilde denetleniyor? Buzun altında bizden saklanan bir şeyler mi var? İşte bugünkü konumuzun tam da merkezinde bu var. Bir tarafta heyecanlı, sansasyonel komplo teorileri. Diğer taraftaysa, inanın bana çok daha karmaşık ve aslında çok daha etkileyici olan gerçekler. Gelin bu gizem perdesini birlikte aralayalım. Şimdi ilk olarak şu soruyu soralım. Bu yasaklı kıta efsanesi nereden çıktı? Antarktika'yı bu kadar gizemli yapan şey ne? İşte o kanıtlar genelde şunlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra yapılan devasa bir Amerikan askeri operasyonu. Sonra, uydu fotoğraflarında görülen o tuhaf, piramit şeklindeki dağlar. Bir de tabii, kıtanın belli bölgelerinin uçuşa yasak olduğu söylentisi var. Bütün bunlar, orada bir şeyler saklanıyor fikrini körüklüyor. Ama gelin şimdi madalyonun öbür yüzüne, yani asıl hikayeye bakalım. Bu gizemli teorileri bir anlığına kenara bırakıp tarihe baktığımızda ise, karşımıza bambaşka bir tablo çıkıyor. Asıl mesele, buzun altında saklanan bir şey değil. Buzun üstünde patlamaya hazır bir savaşmış meğer. Yani anlayacağınız, kıtanın kilit altına alınmasının sebebi uzaylılar, gizli üsler falan değil. Sebep, son derece gerçek ve tehlikeli bir jeopolitik gerilimdi. 20. yüzyılın ortalarına geldiğimizde, tam 7 ülke, Antarktika'dan bir parça koparmaya çalışıyordu. Her biri, burası benim, diyordu. Ve işin en kritik noktası da şurası. Bu ülkelerden üçü de, kıtanın en stratejik, en değerli bölgesi olan Antarktika Yarımadası'nın tamamını istiyordu. Yani aynı toprağı, üç farklı ülke sahiplenmeye çalışıyordu. Bu, resmen patlamaya hazır bir bomba demekti. Bu kadar gerilim yetmezmiş gibi, bir de soğuk savaş faktörü devreye girdi. Sovyetler Birliği sahneye çıkıp dedi ki, bensiz Antarktika hakkında karar alamazsınız. Bu, yerel bir anlaşmazlığı, bir anda küresel bir süper güç krizine dönüştürme riski taşıyordu. Peki bu kadar büyük bir krizin eşiğinden nasıl dönüldü? Cevap hiç beklenmedik bir yerden geldi. Bilimden. Uluslararası Jeofizik Yılı diye bir etkinlik düzenlendi. Ve ne oldu biliyor musunuz? Normalde birbirine düşman olan ülkeler, Antarktika'da bilim için harika bir işbirliği yaptı. İşte bu işbirliği herkese gösterdi ki, hey, belki de başka bir yol mümkündür.
İşte bu umut ışığı bizi hikayemizin en önemli anına, o büyük krizi çözen diplomatik deha örneğine getiriyor. Karşınızda Antarktika Anlaşması. Bu anlaşma basit bir metin gibi görünse de aslında her şeyi kökünden değiştirdi. Koskoca bir kıtanın kaderini yeniden yazdı. Bu anlaşmanın 4 tane temel direği var. Ve her biri o dönem için devrim niteliğindeydi. 1. Kıtada her türlü askeri faaliyet yasak. Tamamen barışa adandı. 2. Bilimsel araştırma yapmak tamamen serbest. Kimse kimseye karışamaz. 3. Ve bu en dahiyane olanı. Herkesin burası benim dediği o toprak iddiaları var ya. Hepsi donduruldu. Ne evet deniyor, ne hayır. Mevcut durum korunuyor. Yeni iddia da yasak. Ve 4. Tam şeffaflık. İsteyen ülke, gidip diğerinin üssünü denetleyebiliyor. Gizli saklı hiçbir şey yok. Bu dört madde bir araya gelince, o barut fıçısının fitili sökülmüş oldu. Yani olayın özü şu. Bu, bir şeyleri bizden saklamak için yapılmış bir komplo değildi. Bu paha biçilmez kıtayı, tüm insanlık adına korumak için atılmış tarihi bir adımdı. Peki madem işin aslı bu, o zaman en başta konuştuğumuz o gizemler ne olacak? Gelin şimdi bu anlaşmanın ışığında, o meşhur teorilere tekrar bakalım. Hazır mısınız? Şimdi o bilmeceleri, gerçeklerin merceği altına yatırıyoruz. İlk gizem, Highjump Operasyonu. Hani teoriler diyor ya, orada devasa bir askeri güç vardı. Ne işi vardı? Gerçek şu, bu operasyon Antarktika Anlaşması'ndan önce yapıldı. Ve aslında tam da bu tür askeri gövde gösterilerinin ne kadar tehlikeli olduğunu herkese gösterdiği için, asker girmesin diyen o anlaşmanın imzalanmasını hızlandırdı. Yani sebepti, sonuç değil. Sıradaki gizem, o meşhur piramitler. Hani uydudan bakınca, "Aa, Mısır piramidi gibi" denilen o dağlar. Gerçek. Bunlar nunatak denilen, gayet doğal jeolojik oluşumlar. Yani, devasa bir buz tabakasının altından kafasını uzatmış dağ zirveleri. Buzulun aşındırmasıyla bu şekli almışlar. Gizemli bir yanı yok ama kesinlikle büyüleyici bir doğa harikası. Ve son popüler iddia. Uçuşa yasak bölgeler. Neden oradan uçak geçemiyor? Ne saklıyorlar? Cevap yine bir komplo değil, tamamen pratik. Kıtadaki aşırı manyetik alanlar, pusulaları ve navigasyon sistemlerini çıldırtıyor. Hava koşulları da dünyanın en acımasızı. Yani bu bir gizlilik önlemi değil. Pilotların ve yolcuların hayatını korumak için alınmış bir güvenlik önlemi. Sonuçta Antarktika hikayesi insanlığın ortak mirası.